Bir telefon geldi bir gün. Baktım Abdullah Oğuz arıyor. Acaba dedim. Çünkü İstanbul işgal altındayken, daha doğrusu Kurtuluş Savaşı sırasında geçen bir şeyler çektiğini biliyordum. Ama tam vakıf değildim. Dedi ki bana, Atatürk'ü oynar mısın dedi. Ben de tabii ki dedim. Senaryoyu gönderdi. Hemen senaryoyu okudum. Baktım. Kabul etmem çok uzun sürmedi. Anlaşmaya vardıktan sonra pat diye kendimi Tahran'da buldum. Sebebi de şu, çünkü Tahran'da çok iyi plastik makyaj sanatçıları var. O meşakkatli bir süreç fiziksel olarak. Bu kadar bilinen, bu kadar bildiğimiz, artık içimize işleyen, hala da yaşamakta olan bir karakteri taklit etmek ya da canlandırmanın pek mümkün olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Onun bize bıraktığı şey için nelerle mücadele ettiğini bence daha iyi anlıyoruz. Onun hissettiklerini, hissettiği şekliyle görselleştirmeye çalıştım. Umarım bunu seyirciye de geçirebilirim. Ben Zafer'in Rengi'nde çalışırken çok profesyonel bir ekiple çalıştığım için çekimlerde hiçbir zorluk çekmedim. Aksine benim için çok daha rahatlatıcı oldu her şey. Hep kolayıma geldiğini düşünüyorum bu sette. Bunun için de bütün ekibe ve özellikle Abdullah Oğuz'a böyle bir işe cesaret ettikleri için çok çok teşekkür ediyorum. Onlarla bunu paylaşmak büyük keyif. Zafer'in Rengi benim kariyerimin manevi değeri en yüksek işi diyebilirim. Dileğim gerçek olmuş. Daha ne isterim ki? Minnettarım.